Kıymetli Kepezli hemşerilerim, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Daha önce de defalarca dile getirdiğimiz Kepez Belediye Başkanı Birol Aslan'ın halkın %49 oyu ile seçilerek yerelde muhalefet görevini verdiği AK Parti Kepez Belediye Meclis üyelerimize ve partimizin kurumsal kimliğine yapmış olduğu saygısızlıklara ve iftiralara bugün bir yenisi eklenmiştir. Geçtiğimiz günlerde Kepez Belediyesi'nin yapmış olduğu basın toplantısında aslı olmayan, gerçeği yansıtmayan ithamlar ile AK Parti Kepez Belde Teşkilatımıza iftiralar atmıştır. Bu iftiralar karşısında tepkisini dile getiren belediye meclis üyelerimize yönelik ısrarla 3 yıldan beri sürdürdüğü taciz, aşağılayıcı tavırların yanı sıra partimizin kurumsal kimliğine yönelik fütursuzca eleştiri ötesi yaptığı konuşmalara artık dur demek için meclisi terk ettik. Muhalefete saygı göstermeyen bir belediye başkanının Özgür Kepez söyleminin altını dolduramadığı bir kez daha ispatlanmıştır. Adı Özgür, kendisi diktatör belediye başkanı Birol Aslan'ın bu tavırları sürdüğü müddetçe aynı şekilde cevap vermeye devam edeceğiz. AK Parti olarak kim olursa olsun yapılan her hizmeti destekledik. Yanında olduk. Ancak bu saatten sonra Kepez Belediye Başkanı Birol Aslan ile yollarımız ayrılmıştır. Yapılan bu saygısızlıkları ve iftiraları kabullenmemiz mümkün değildir. Belediye meclis üyelerimiz bu yakışıksız tavırlara meclisi terk ederek tepkilerini göstermişlerdir. Şimdi sözü meclis üyelerimize bırakarak hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Buyurun Vildan Hanım.
Sevgili Kepez halkı, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bugüne kadar Kepez Belediyesi'nde yürütmüş olduğumuz görevi layıkıyla yerine getirmeye çalıştık. Sizlerin bize vermiş olduğunuz oyların hakkını vermeye çalıştık. Bu çalışmalarımızda her zaman Kepez'in lehine, Kepez'de yaşayan vatandaşlarımızın lehine kararlar alınması için sağduyulu bir yaklaşımla mecliste görevimizi yerine getirdik. Fakat bu çalışmalarımız esnasında birçok kez Belediye Başkanı Birol Aslan tarafından saygısızlığa maruz kaldık. Geçen gün yapılan, belediye tarafından yapılan bir basın toplantısında belde teşkilatımıza aslı olmayan ithamlarla iftiralar atılmıştır. Bu iftiraları mecliste gündeme getirdik.
Birol Aslan 112 tane işçi aldığını söylemiş ve bizim yapmış olduğumuz basın açıklamasındaki 114 sayısının yalan olduğunu, gerçeği yansıtmadığını ve bizim halkı kandırdığımızı söylemiştir. Bu konuda açıklama yapmamamız mümkün değildir. Şimdi meclis üyemiz Serkan Kale'nin Kepez Belediyesi'nden talep ettiği ve Kepez Belediyesi'nin Birol Aslan imzasıyla bize vermiş olduğu resmi evrağı gösteriyorum. Burada 114 işçinin alındığına dair resmi evrak şu an sizin gözlerinizin önünde. Bu yapılan haksız ithamları bugün dile getirdiğimizde belediye başkanının kendisine yakışmayan hareketlerle bize yapmış olduğu tavırlar bizim kabul edebileceğimiz bir tavırlar değildi. Kendisini biz Kepez AK Parti Teşkilatı'ndan ve AK Parti'ye gönül veren %49'u temsil eden bu partiden özür dilemeye davet ettiğimizde hem partimizin kurumsal kimliğine, defalarca uyarmamıza rağmen partimizin kurumsal kimliğine hem de belediye meclis üyelerimizin şahsına karşı yakışmayan tavırlar göstermiştir. Bizim daha önce kendisi hakkında yapmış olduğumuz bir suç duyurusu vardı. Bunu zaten defalarca gündeme getirdik. Konu şuydu: bir firma belediye başkanına bir ödül teklif ediyor ve belediye başkanı bu teklifi kabul etmiyor. Ama o firmayla da görüşmelere devam etmektedir. Daha sonra bu firmayla yapılan görüşmeler iptal edilse de firmanın yapmış olduğu ödül teklifi, ödül de olsa, hibe de olsa bir para teklifi, kamu görevlisi yapılan bir para teklifi rüşvet suçunu gerektirir. Oluşmuş demektir. Rüşvet suçu oluşmuş demektir. Kamu görevlisinin de bu suçu bildirmek yasal görevidir. Bildirmediği takdirde suçu bildirmeme suçunu işlemiş olur. Bizim kanımız bu yöndedir. Ve bu yönde firma hakkında rüşvet teklifi, belediye başkanı hakkında da suçu bildirmeme suçundan suç duyurusunda bulunduk ki bizim en doğal hakkımızdır. Her sorumlu vatandaş gibi. Çünkü makamlar ve koltuklar şahıslara ait değildir. Kepez Belediye Başkanı koltuğu bundan önceki ya da Birol Aslan'ın ya da bundan sonra geleceklerin şahsi malı değildir. O koltuk devletin koltuğudur ve halkı temsil etmektedir. Bir firmanın belediye başkanına yapacağı ödül teklifi, para, hibe teklifi belediye başkanının onur, haysiyet ve saygınlığına hakaret niteliğindedir. Biz devletin koltuğuna hiç kimsenin hakaret etmesine sessiz kalamayız. Ve bu bağlamda yaptığımız suç duyurusu kesinlikle bir kez daha üstünü çiziyoruz. Mecliste de söyledik. Birol Aslan rüşvet almıştır demiyoruz. Birol Aslan rüşvet suçunu bildirmemiştir diyoruz. Bu konuda hassasiyetimiz tartışılamaz. Dediğimiz gibi bu koltuk halka aittir ve tekrarlandığı takdirde tekrar aynı şeyi yaparız. Biz devletimize sahip çıkarız. Bu bağlamda mecliste hoşnut olmadığımız 3 yıldır bize yapılan baskılar artık tahammül edebileceğimiz noktayı aşmıştır.
Özgürlükten bahsedip muhalefetin sesine tahammül edemeyenler karşılarında muhalefetin dik duruşunu her zaman göreceklerdir. Ve biz geri adım atmayacağız. Bu tutumlar değişmediği sürece tepkimiz aynı olacaktır. Bugüne kadar biz saygısız ötesini hiçbir zaman aşmadık. Hiçbir zaman saygısızlığa yönelen bir cümlelerimiz olmadı. Ama gördüğümüz tepkiler, gördüğümüz tavırlar artık buna bir dur demek gereksinimi gösterdiği için bugün meclisi terk ettik. Takdir kamuoyunundur. Herkese hayırlı günler diliyorum.